Merhaba, ben İstanbul Kent Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Cerrahi Anabilim Dalı Başkanı ve Başhekimi Profesör Doktor Hakkı Tanyeri. Bu fakültenin cerrahi anabilim dalındaki yapılan tüm operasyonlar ve çok iyi bir üst düzey öğretim üyesi kalitesi ve 15 tane doktora öğrencimiz bulunmakta. Fakültemize baktığımızda son derece modern ünitler, aygıtlar ve aletlerle donatılmış bir üniversite. Bir öğrencinin burada diş hekimliği öğrencisi olarak görmek istediği her şey mevcut. Öğrencilerimiz hem fakültemizin ilmi olanaklarından faydalanıp aynı zamanda da sosyal aktivitelerini de yerine getirmekte. Bir genel anestezimiz var. Orada ileri derecede cerrahi işlemler yapabiliyoruz. Bunun yanında yine son derece modern sedasyon sistemlerinin yapıldığı, sedasyon ameliyatlarının yapıldığı bir bölümümüz var. Ayrıca diğer üniversitelerdeki en yurt dışında bulunan diğer üniversitelerde bulunan ameliyatların anında bir öğrencilerimizin seyredeceği bir ortamı da sağlamış bulunmaktayız. Fakültemizin tümü olarak tamamında çok üst düzey öğretim üyelerinin olması öğrencilerin de iyi yetişmesini sağlamaktadır. Tamamıyla ciddi, iyi bir öğrenci yetiştirme düşüncesinde olan öğretim görevlilerinin bir arada bulunduğu bir üniversiteyiz.